Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Aslında yani şimdi devam ediyoruz. Şeyden. Hadi bir dakika. Ha, Lake. Chainsaw. Ne haber lan? Ne? Nasıl gidiyor? I am the killer be. Ne oldu? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Nasıl gidiyor sende? Ne haber? Ne haber? Arkandan nasıl da gelme? Ben arkacı pisliyim. Allah. Oho. Bir dakika, ne oldu? Lan hadi hızlı ya, hızlı. Allah'ım yarabbim, bu da ne kadar yavaşmış, ne oldu? Ha? Hadi gel bakalım. Oho, yakalamacı oynuyoruz hadi. Nereye kaçtı ya? İşte oho, ne haber lan? Gel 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 gel. Gel sen. Oğlum hadi hızlı. Allah'ım yarabbim. Hadi. Bir yakalayamadım şunu. Allah'ım. Of. Yes be. Ne oldu? Aa. <laughs> Bu arada ben nasıl ses çıkardım ya Allah. Neyse. Şşt. Yavaş olun. Şşt. Gel seni bayağı ıssız bir yere bırakalım da şunları bir tuzak yapalım. Şşt. Bakın rahat durun oğlum. Hadi gelin şunu bir basalım. Ah. Şunu öldürmek istiyorum ya. Hadi lan geliniyorsa gelin. Kim var? Oho, şurada birisi bir şey mi repairliyor? Ha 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 ha. Sen öleceksin oğlum. Şöyle bir. Oho. Neredesin bakalım sen? Oha lan, ne oluyor? Sen de bir ölmedin artık ya. Allah'ım yarabbim hadi. Geber artık be. Yemin ederim arkadaşların da gelmiyor hadi. Geber. Gebermedim başım ya. Hadi ya hadi.
Eninde sonunda gebereceksin zaten. Sıkıntı yok. Hadi. Şşt, neredesiniz lan siz? Heh, hadi bakalım. Oho. Sen misin o? Şşt. Ne haber lan? Ne yapıyorsun oğlum sen? Şşt. Şşt, bak gel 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 gel. Kaçamazsın benden. Abi ya ilk baştan iyi başladık yani ilk oynayışıma göre. Gel bakalım sen buraya. Abi. Heh, ben seni yakaladım şimdi. Of of of. Eyvallah yani iyi ki yakınına gelmişsin ha. Vallahi çok sevindim ya. Sağ ol. Eyvallah bana yararın oldu ha. Ne yapıyorsun ya sen? Wiggle mı? Wiggle mı? Wiggle mı? Bir şey işlemez bende. Ya bak bir şey yapamayacaksın eninde sonunda zaten yok. Merak etme ya. Allah'ım yarabbim. Ha ha ha. Ne oldu ha? Ne oldu? Şöyle de. Aslında bunu yapınca bir şey değişmiyor ama. Uf. Bir şey mi var lan orada? Bakın alırım aklınıza. Şunun yakınında bir duralım da. Oho. Hadi. Kurtar kendini. Yapabilirsin bunu. Bak çok az kaldı. Çok az kaldı batmasına. Çok az kaldı. Çok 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 az kaldı. Çok az kaldı. Hadi. Hadi. Evet. Güzel. Müthiş. Çok oho. Yine mi ya? Yine mi abi? Allah sizin ne kadar az beyniniz varsa yani bana o kadar iyi ya. Pardon, ne kadar az kullanırsınız o beyninizi. Bunu herhalde oho. Gel bakalım. Ya şunu herhalde hala repairleyen var. Ya benim yakınlarımda. Gel şunu bir şey yapalım. Search. Burada kimse yok. Tamamdır. Hadi hepsini şöyle bir searchleyelim. Heh, yok. Ah.
Bak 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 bak, çok kötü hatalar yapıyorsunuz. Bana yerinizi belli etmeyin oğlum. Aha bak şurada. Yakalayamadım var yani. Bir tane. Ha şurada, ha şurada. Kaçıyor böyle pislik. Ne oldu lan? Bulamadım ben. Bulamadım ben. Ne oldu? Ne oldu? Yakalamaca mı oynuyoruz şimdi? Ne oldu be? Oha iki tane ha. Güzel güzel. Şunu bir al bakalım. Şöyle. Şuradaki hook'a bir hooklayalım. Bu da hiç wiggle yapmıyor ha. Helal olsun. Ha tamam, şimdi yapmaya başladı. Bak adam gibi dur. Hadi kardeşim siz de gelin artık yani. Hadi. Bak son bir kişi kaldı. Onu da gebertmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Karga kardeş. Gelsin bakalım şurada. Heh, gördüğüm gibi sanki bak. Şuralarda. Bak sen her türlü öleceksin zaten. Heh. Ne oldu lan? Heh, öldü mü? Allah'a şükür kardeş, sen de bıraktın artık. Eyvah. Nereden geldi bakalım o ses? Şuradan mı? Heh, bak son bir kişi kaldı şimdi. Acaba nerede bakalım? Bu son kişi. Allah, 3 tane kişi çok güzel bir şekilde öldürdük de. Heh, son kişiyi de buldum. Güzel. Nereden kaçıyorsun kardeşim sen? Buradan mı? Ya gördüm, kaçırdım ya. Nerede? Heh, şurada mı? Bir şey de göremiyoruz.
Kesin bir yere saklandı da. Abi. Repaylemişler. Hayır. Escape'ledi ya. Ne yaptım? Hah, ben kazanmışım be. Evet be. Woohoo. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ya arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle güzel, bayağı güzel bir oyun. Bu arada hiç de önceden falan şey yapmadım. Oynamadım ama herhalde herkes daha yeni aldığı için. Gelin bakalım, birkaç şey de bunu da upgrade'leyelim. O 8 benim var. Gayet güzel. Hadi ya, çıksın artık şurada. Blood Web hadi. Hadi oğlum, heh, sonunda. Common reward. Farming slightly increases the chain. Burnt. Bitter Murmur. Bu ne lan? Unlocks potential in one's aura reading ability. Şimdi ben iki tane şundan, bak bir tane şundan alacağım. Bu ne bakalım. Valla bir tane de şundan mı alsam emin değilim şimdi. Şu iyi ya. Şu yeşil yeşil hem de. Okey. Bir de ne var şimdi? Ha. Ya bakalım. Şimdi bir dakika. Customize. Ne geldi? Orada biraz su içeyim. Hayır. Bak şu kötü. Tamam, okey okey, tamam, okey ya, anladık. Allah'ım yarabbim, okey. Hayır. Şu kötü. Şuna bakalım bir. Allah, şu iyi de şu tipi çok kötü. Ben o tipini bayağı değiştirmek istiyorum. Shrine ne ya? Oha. Oha. Quick and quiet. Allah, şu bana bayağı gerekli ha. Bayağı hızlı koşmanı sağlıyor ve şu da gerekli. Şu ikisi bana bayağı önemli.
Aslında bunların hepsi gerekli ya. Bunların hepsi bayağı iyi de bunları nasıl alacağımı da bilmiyorum ben. Loadout'ta ne var? Ha, şunu bir şey yap. Advance. Şuraya bir. Şuraya atamıyoruz falan. Hayır, şunu şöyle al. Ne yaptım ben? Ha, şöyle. Güzel. Güzel. Şimdi switch to Survivor yapalım. Customize. Survivors. Ha, bir dakika, bir dakika. Şimdi ben şuradan şöyle yapsam. Killers. Ha, evet evet. Aynen bak. İstedim bu abi, bak ben bunu istemiyorum. Şu bayağı havalı abi ya. Manyak havalı bu. Yani. Şu hepsi müthiş ya ama yani Liberate the Trapper. Ha bak. Bu çok güzel. Neden? Çünkü bu bayağı güzel tuzaklar falan koyuyor. The heck. Traps. Oha, 10 tane şey veriyor. Doktor ne yapıyor? Oho, bu da güzelmiş lan. Bunların hepsi müthiş ya. Bunların hepsi çok güzel. Hepsi de acayip suratsız olmuş, tipsiz. Bear trap. Ha, şu be, şu be. Bak ben bunu istiyorum. Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Allah, istediğim şunu yapabiliyorum. Şunu. Şunu. Manyak havalı olan ilk başta şu var. Ondan sonra All Hello's Eyes. Rogi. Şu da manyak havalı be. Çok güzel gözükmüyor mu abi? Aa, çok güzel ha. Aa, şunu bir açabilseydim. The Iron Man. Hı. O şu manyak güzel ha. Ben şunu alırdım. Şunu, şunu, şunu. Ya şunu gösterme artık.
Şu da hiç fena değil. Ya gösterme artık lan şunu. Allah, tek şu varda çok güzel ha. Bu en sevdiğim şeylerin arasında ha. Killer. Zaten en sevdiğim. Customize'da sadece bunlar. Şunu da continue. Daha level 1'deyiz oğlum, utanayım ya. Ben şunu alacağım. Bak artık ben hep bunu şey yapacağım. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Üçüncü bölüm falan bunları istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Şimdilik görüşürüz.